Sadece arkadaşlar kullanıcı adımı girerek bu şekilde gördüğünüz gibi şifre alanına ulaştırdı beni Instagram. Herkese merhaba arkadaşlar. Instagram şifremi unuttum, e-postamı bilmiyorum, telefon numaramı değiştirdim veya telefon numaramı bilmiyorum diyen arkadaşlarımız için daha önce Instagram bir form veriyordu ama artık ona ulaşamıyoruz. Ben başka bir yöntem buldum. E, bu yöntemle sadece kullanıcı adımı girerek şifremi değiştirmeyi başardım. Şimdi size onu göstereceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle telefondan veya bilgisayardan fark etmez. Ancak şu önemli. Daha önce o hesapla girmiş olduğunuz bilgisayar, telefon veya internet olursa daha iyi olur. Öncelikle webhakim nokta com'a girelim. Burada sağ üstteki arama bölümüne Instagram yazalım. Aratalım. Burada arkadaşlar Instagram şifremi unuttum, e-postamı bilmiyorum makalemize girelim. Burada bir Instagram'ın e, password reset linki var. Buna gireceğiz. Burada tarayıcıdan Instagram password reset adresine gidelim şu şekilde. Burada öncelikle şifreni yenileyemiyor musun yerine kullanıcı adımızı bir girelim. Bizi bir tanısın. Devam diyelim. Devam dedikten sonra bu şekilde e-posta veya S M S ile bağlantı almayı gösteriyor. Eğer daha önce girmiş olduğunuz bir hesap olursa direkt kullanıcı adı ile şifre değiştirme alanına yönlendiriyor. Yani bu şekilde de sorunuzu çözebilirsiniz. Diyelim ki tamamen bunu yapamadınız. Bir de uygulamadan deneyelim. Mesela burada artık bunlara erişim yok diyorum. Bakın kendi güvenlik merkezine gönderiyor. Eğer ben buradan daha önce giriş yapmış olsaydım muhtemelen beni direkt şifre alanına gönderecekti. O da nasıl oluyor onu göstereceğim şimdi. Şimdi uygulamaya girelim. Bakın burada yeni hesap ekle diyeceğim. Hesap ekle dediniz. Mevcut hesaba giriş yap diyorum. Burada mevcut hesaba giriş yap dedim. Şifreni mi unuttun diyor. Şifremi unuttum diyorum. Burada kullanıcı adımı girdim Webhakim. Devam diyorum. Şimdi devam dedikten sonra başka bir yol dene dedim. Şimdi yine aynı yere attı bizi. Başka bir yol dene dedikten sonra buraya attı. Artık bunlara erişimim yok diyorum. Artık bunlara erişimin yok mu ya tıkladım en altta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce dediğim gibi ben bu şekilde çözdüm. Burada ben sadece kullanıcı adımı girerek beni yeni şifre alanına yönlendirdi. Şifremi yenileyip gönder dediğimde tekrar hesabıma giriyor. Ee, başta da belirttiğim gibi hani e-posta, telefon olmadan sadece bu şekilde alabiliyorsunuz. Ben bu telefonla daha önce giriş yaptım. Bu internetle de daha önce giriş yapmıştım. Sadece bu kriterler önemli. Hani bu şekilde hesabınızı geri alabilirsiniz. Ben bu şekilde sorunumu çözdüm. Umarım siz de çözebilirsiniz. Yine yardımcı olmamı istediğiniz bir konu olursa yorumlardan veya webhakim nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.